Merhaba arkadaşlar, Oyun Canavarlığı'nın geri dönüşümüzdeki ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Efe ve bugün sizlerle birlikte tahmin edeceğiniz üzere geri dönüşümüz hakkında konuşacağım. Birkaç modlu bir pakette, yani mod paketinden kendim oluşturduğum bir mod paketindeyim şu anda Minecraft'ta ve Minecraft'ı satın aldım. Yay! Evet, Minecraft'ı satın aldım. Minecraft'ı satın aldığım için böyle bir mod paketi kurmuştum onun şerefine. Orada da şöyle güzel bir oda hazırlayıp burada lambamız var işte, önümüzde kağıt koymak isterdim ama neyse, işte arkada kitaplıklar falan filan. Şimdi geri dönüşümüzle alakalı konuşmamıza başlamamız gerekirse, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, geri döndük ama geriye ben döndüm. Oğuz bu yayın döneminde bizle beraber olmayacak maalesef. Kendi isteğiyle ayrıldı. Gelmek istemedi, yani yapmak istemedi. Ben de kabul ettim. Ama bazı videolarda yanıma bir konuk arkadaşım olabilir ilerleyen, yani başka günlerde, başka videolarda. Eskiden düzensiz bir programımız vardı. Genel olarak sadece Minecraft serüvenleri çekiyorduk. Bunu değiştirerek kanalda bir yenilenmeye gittim. Yani tabi bu yenilenmeden şimdi bahsedeceğim. Fakat öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu kanalın buralara gelmesindeki en büyük rol size ait aslında. Çünkü kanal hani biz bıraktığımızda 200 kişiydi abone olarak. Facebook'ta da öyle bir şeydi. Facebook'ta hatta o kadar bile değildik yani 100 kişi falandı. Ama şimdi kanala baktığımızda 550 abonenin üstündeyiz. Bunun için sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. 14.000 izlenmenin üstüne çıktık. Ve bunu görünce hani biz bir şey yapmıyorken bu kadar insan geliyorsa ve biz bizim videolarımızı izleyip bu kadar insan geliyorsa, eğer video yüklemeye devam edersek kim bilir kaç kişi oluruz diye düşündüm daha doğrusu. Bunu Oğuz'a söyledim ve Oğuz hani uzun bir süreçten sonra yapmamayı istedi. Yani ben olmayacağım dedi. Sen yaparsan yap dedi. Tabii ben de elimden geldiği kadar bunu yapmaya çalışacağım. Şunu baştan söyleyeyim, Oğuz'la aramızda hiçbir husumet yok. Kendi isteğiyle sadece yapmak istemedi. O sayısalda okuduğu için biraz dersleri ağır. Ben İngilizce okuyorum. O yüzden biraz daha derslerim hafif olduğundan daha çok ilgilenebilirim kanalda. Fakat onun öyle bir pek şansı yok. Onun dışında multi oyunlarım olacak mı? Olabilir tabii ki. Minecraft'ta İki kişilik maplerde veya bu şeyler Let's Build tarzı, yani haydi inşa edelim inşa videolarında yanıma Tugay adlı bir arkadaşım var. Onunla güzel şeyler yapıyoruz. Onu büyük ihtimalle alacağım. Onun dışında ama tek başıma olacağım. Şimdi gelelim kanaldaki yeniliklere. Kanaldaki yeniliklerimiz neler olacak? Şöyle, öncelikle neredeyse her gün, yani pazar günü hariç her gün kanalımızda bir video olacak. Bir oyunun videosu olacak. Bu plana Facebook sayfasındaki kapak fotoğrafımıza yapacağım. Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. Tek başıma olduğum için logoda ve kapak fotoğrafları falan bunlarda da değişikliğe gittim. Ayrıyetten Google Plus açmadım fakat onu da açabilirim belki ama Facebook ve Twitter gibi adreslerden de bize ulaşabilirsiniz. Onları da videonun sonuna ve şeye link olarak paylaşacağım. Video sonunu değiştirdim artık, yani video sonu konuşmasını değil de video direkt bitmeyecek arkadaşlar. Bu videonun sonunda da göreceğiniz üzere önden iletişim bilgilerimizin olduğu bir resim ve altında da hoş, kendi hazırladığım, benim hoşuma giden, inşallah sizin de hoşunuza gider, kendi hazırladığım bir müzik yer alacak. Onun dışında bize istediğiniz gibi Facebook'tan, Facebook sayfamızdan, yani facebook.com/oyuncanavarlar1 linkinden mesaj kısmından istediğiniz gibi sorularınızı sorabilirsiniz. Her türlü sorularınıza yanıt veririz. Veririm daha doğrusu artık. Twitter'dan bizi takip ederseniz oradan da yüklediğimiz videolara anında ulaşabilirsiniz. Tabii ki de Facebook'tan da videolarımızı paylaşacağız. YouTube'dan da abone olursanız, olmamışsanız eğer, olursanız seviniriz. Geri dönüşümüzle alakalı yapacağımız seriler dediğim gibi kapak fotoğrafı şeklinde Facebook'ta paylaşacağım. Bu videonun kısa olmasını istiyorum çünkü bunun ardından bugünün videosu olan Cube World videosu gelecek. Geri kalanı dediğim gibi Facebook sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Yani her güne bir oyun denk getirdim. Pazar günü oyun kalmadı maalesef. Pazar günü de tatil yapacağım. Video yüklemeyeceğim yani ama video çekeceğim, o ayrı bir şey. Yani her gün video çekiyorum ama her gün video yüklemiyorum. O tarz bir şey olacak. Neyse. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu, geri dönüşümüzü olan bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli. Lütfen video altına yorumlarınızı yazın. Bundan sonra daha aktif bir şekilde sizlerin karşısında olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi oyunlar.